Herkese merhaba, ben Aras. Yeni bir oyunla gene karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynayacağız. Öyle okunuyor galiba. İsmim Combint Mart bin sekiz yüz altmış. Pardon, bin, bin seksen altı. Turnuva yok mu? Tamam. Yok ya, serbestte olsun. Standart üç üç. Evet arkadaşlar, başlıyor. Gaza basıyorum. Yuvarlak da o tuş herhalde. Ya ben direkt düz gider gol atardım ya. Kurtardım. Gol atıyordu az daha ya. Top kamerası. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan da oynanıyor. Şu anda benimle beraber rakip olan ya da benim takımımdan varsa lütfen yorumlara bir yazsın. Zaten bir tane pro var rakip takımda, o belli. Ya nasıl tutamam ya? Hop hop. Ah be. Gol atacak. No no. Yes. Patlattık arkadaş birini ve kendimizi. Hayır hayır kaleci ya. Neyse. Ya. Topu salsalar aslında ben harika bir gol atacağım. Drift atma yok mu? Kareymiş drift atma, tamam. Hayır. Ya kendi kaleme attım ya. Bu arada üç tur oynayacağız. Bir turu beş dakika etti on, on beş. Topu bir salsınlar. Ben öyle bir gol atarım ki.
Nerede? Top. Vallahi kaleye gidiyor. Kurtarırsınız. Kurtaramadılar. Ya izlemek istemiyorum ya. Bir tane YouTuber varmış. Pareller Y T. Hayır girmedi. Vurdum be topa. Yorumlara ıı, yorumlara şoför yazan herkesin yorumlarına kalp atacağım. Tabi yorumlar açık olursa. Onun arkasından nasıl yeşil bir şey çıkıyor ya? Hile mi yoksa? Yani bu oyunda da hile diye bir şey yoktu ama. Yani ben mi varım sadece? Kimse yok. Hop. Top bende. O bende. O benim. O benim. Dokundum. O benim. Hayır. YouTuber diye bir şey demiyorum. Aa, onlar kaç kişi biz kaç kişiyiz ya. Göremedim ki. Heh. Haydi bir gol. Gerçi dört sıfır daha yenileceğiz. Top benim. Ayda YouTuber diye gene bir şey demiyorum.
Neyse ya, daha iki part daha atacağız ama belki durumlar değişir, bir part atmak zorunda kalırız. Yani bu Spider-Man değil, yarım saat çekmeyeceğim. Kaybettik ya. En azından bir tane golümüz olsaydı. Son otuz saniye. Kurtaramadım. Ya. O turboyu. Turbo. Kaybettik arkadaşlar. Neyse bir iki tur daha falan atacağız. Yeni tura başlıyoruz. Aa, neden sadece ben varım? Garip. Arkadaşlar ben hallettim arkadaşlar, başladı. Ama ben tekim. Değilmişim. Hop. Güzel bir pas verdim ama bu sefer turuncuyuz. Bu ne değişik saha ya. Biliyorum da değişik biraz arkadaşlar bu saha. Duvarlarda gidiyorum be. Prolar sadece duvarda gider. Herkes gidebiliyor yani, herkes pro. Bak bu da pro, ben, bu, ben de pro. Gol olacak ya.
Arkadaşlar demin hop bir şey yaptık da neydi? Bu drift drift. Ya kendi kaleme attım ya. Öf. Yemin ederim bak. Ben bu oyunda noob'um. Gerçekten noob'um. Ya bizimki oradan mı dalılır? Direkt kaleye atsana. Allah Allah. Hop. Hop. Girme. Top girme. Top girme. Son anda. Top onların sahasında. Değdim. Şuradan bir drift. Hayır. Geç geç hadi geç. Başlıyor. Dalın be. Dalmıyor ki bunlar. Gel lan buraya. Sen bana çarptın bizimki. Ben de sana çarpacağım hadi. Topu alsan da çarpacağım. Onlara biraz pas vermiş gibi olduk ama. Nerede? Heh. Yes be! Asist derim ben buna. Asist yaptım galiba. Yok asist. Asist değilmiş. Rakip bizimkine pas vermiş. Bizimki de hemen gol atmış. Sevdim ha o gol atan adamı. Noob noob hareketler de yapmıyor. Böyle bir şey mi var ya? Bizim adamlar bu hareketi yapmıyor. İzin de vermiyor.
Top. Kendi kaleme attım. Biliyorum. Son anda bir kurtarış Aras'tan. Aras vurdu. Gol be! Arkadaşlar gol attık. Geliyorum. Önüm boş. Vuruyorum. Kaleci yetişemiyor. Gol, gol, gol. <laughs> Hop. Yıkım, yıkım. Evet, yıkım. Hop. No. Arkadaşlar bir like, bir like, acil like. Abone bir tane de. Tamam, artık daha iyi hissediyorum. Oldunuz mu emin değilim ama. Ben hissederim. Olmadınız değil mi? Olun ya. Neyse zaten otuz beş abone kazanmışım, sağ olun. Gerçi ben nasıl kazandığımı biliyorum ama hiç açıklamayayım vallahi. Bir. Hop. Hoppa. <clears throat> O o bizimki. Ne beni itiyorsun? Yes. Yes. Bizimki nasıl atmış? Lan o bizim takımı gösteriyor ama. Saçmalık mı var? Neyse arkadaşlar, bitmeden ben direkt kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. O zaman herkese bay bay.